Ama sonuçta şöyle bir gerçeklik var ya, bize bakın Türkiye'ye yani yoksulluğu normalleştiren, zamları normalleştiren bir tartışmaya doğru Türkiye çekiliyor. Buradan çıkmak lazım. Dünyada da böyledir, Türkiye'de de böyledir. Yani yoksulluk sanki kadermiş, yoksulluk sanki bir zorunlulukmuş gibi. Mesela diyelim ki seferberlik şeyleri söylenir. Vallahi seferberliğe tepeden başlarsın. Yani şimdi eğer sen bir şey yapacaksan masrafları kısarsın. Önceliklerini değiştirirsin. Türkiye'nin...
Necdet Bey bir şey vereyim mi? Almanya'da 19 bin makam aracı var. Türkiye'de 125 bin makam aracı var.
Buyurun yani. Şimdi arkadaş niye indirmiyorsun bunu?
Bu rakam.
Bu belediye ise belediye, CHP belediyesi CHP yani.
19 bin Almanya'da makam aracı var.
Şimdi
Türkiye'de 125 bin makam aracı var.
bakın çok somut bir veri. Şimdi mesela sen diyelim ki niye yapmazsın bunu? Mesela gerekçe nedir? Ya Türkiye'de şöyle bir yapı ortaya çıktı. Bakın o yüzden zamlara öyle bakmak lazım. Yani bir biçimde Mustafa Bey aslında vurgu yaptı. Ya sistem kapitalist bir sistem. Türkiye'de şu anda uygulanan üretim ilişkileri kapitalist üretim ilişkileri. Kapitalizmi konuşmadan bir sistemi konuşuyoruz. Kapitalizm insanları yoksulluğa alıştırır. Eğer demokrasi yoksa, parlamenter sistemde işlemiyorsa var ya, kuvvetler ayrılığı yoksa vallahi insanları mecbur yoksulluğa şey yap. Türkiye'de bir oligarşik yapı ortaya çıktı. Bakın Türkiye'de ya zenginlerin sayısı arttı diyorum. Yani bu benim uydurduğum bir şey değil. Yani sonuçta BDDK rakamlarına baktığımızda bunları görüyoruz zaten. Şöyle düşünmemiz lazım. Bakın zamlar dahil olmak üzere. Biz öncelikleri değiştirmemiz gerekiyor. Öncelikleri değiştirmeden Türkiye'de klasik şey şu. Diyelim ki asgari ücrete %50'ye yakın zam yapıldı. Senin alım gücün sıfırlandı. Avrupa ile bu işleri kıyaslayarak olmaz. Türkiye şu anda dünyada en kötü enflasyona sahip 11. ülke.
Peki yarın TÜİK biliyorsunuz açıklama yapacak.
Yani, evet, yarın açıklama yapacak.
Gerçi siz TÜİK önceliklerinden bir tanesi olarak siz hükümete yüklenmiştiniz bu konuyla ilgili.
Ya yüklenmedim değil. Bakın zamlar bile mesela diyelim ki Ali Bey dedi ki ya zamlar hep 1 Ocak'ta yapılır.
Rakamlarla ilgili sıkıntı olduğuna dair.
Ya eğer yapılıyorsa o geleneği değiştirmek lazım. Çünkü bu sonuçta yoksul vatandaşa aslında çekilen bir şey. Ayar. Yani normal zengine dokunur mu? Alım güçleri arttı bakın. Zenginlerin alım gücü niye artar? Çünkü para dönüyor. Bu 500 bin kişi nereden çıktı? 200 bin kişi nereden geldi? Önemli bir bölümü döviz üzerinden geldi. Dövizdeki dalgalanma buraya getirdi. Bizim şöyle bakmamız lazım. Bakın yarınki rakamlar itibariyle de.
Evet, TÜİK yarın ne açıklayacak?
Yani benim ciddi aldığım ekonomistler, Türkiye'nin ciddi ekonomistleri yarınki rakamı %30'dan aşağı öngörmüyorlar. Eğer zaten bu zamlar 31 Aralık itibariyle uygulansaydı enflasyon oranı daha yüksek çıkacağı belliydi. Enflasyon oranı yüksek çıkması ne anlama geliyor? Çünkü 3 Ocak'ta yani yarın aynı zamanda emekliler ve memurlarla da ilgili verilecek zamlar konuşulacak.
Memur bey emekli.
Enflasyon oranı yüksek çıkınca şu anda iktidarın şey yaptığını ben TÜİK rakamlarına bakarım diyor. Türkiye'de bir sendikal harekette de bir sorun var.
Evet, evet.
Sendikal hareket de yani eskiden hakkını savunan bir sendikal hareket değil. Sonuçta asgari ücret görüşmelerinde bile gördük. Sendika yöneticisi Sayın Cumhurbaşkanımız neyi takdir ederse olur diyor. Şimdi böyle bir yere doğru evrildik biz. Bu anlamıyla yarınki rakam da büyük ihtimalle yüksek çıkacak.
%30 bekliyorsunuz.
Yani ortalama yani %30-35 arasında değerlendirme yapıyor. Benim takip ettiğim ekonomistler yarın ayrıca şeyi de açıklama yapıyor. Bağımsız, o öyle gözüküyor.
%30'dan aşağı olmaz.
Bu enflasyon oranıyla ilgili biliyorsunuz tartışma var. Bağımsız ekonomistlerin oluşturduğu bir şey var. Akademisyenlerden oluşan. Onlar Türkiye'deki enflasyonu %58 olarak değerlendiriyordu Kasım. Aralık da değil yani bu dalgalanmaların, iniş çıkışların olduğu dönem değil. Şimdi onlar da yarın enflasyon oranlarını açıklayacaklar.
Size göre gerçek enflasyon ne?
Yani ben yani 35 civarında olacak. Bana göre %50'den aşağı değil gerçek enflasyon ve ben bağımsız ekonomistleri ciddiye alıyorum.